<laughs> Onu bırak, onu bırak. Hayır. Hayır, kameramı yeme. Kameramı yeme. Kameramı yeme. Hadi gel. Gel hadi, yatma zamanı. Günaydın sevgilim, ne güzel bir gün. Değil mi? Kahvaltıdan önce biraz daha öpüşelim mi? Aşkım. Oy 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 oy. Sabah sabah yer temizliği.
Biz bir gün balık aldık.
Aşkısının balası, aşkısının balası. Ne oldu annem? Ne oldu benim prensesim?
Git benimkine. Git benimkine bak.
Topladınız mı? Oo, aferin size. Aferin. Bir tanesini yanlışlıkla ben bastım, ezdim.
Anne baksana benim şeyime.
Oo, başka bir kap getiriyorum.
Anne veriyoruz. Veriyoruz, yemiyoruz.
Ekmek oluyor ondan sonra. Bir tane mama. Anne ona pişirecektim ha. Mamaya.
He, mama yapmamış sıcak.
Evet.
Tuttu mu kendini?
Tutmadı. Hemen böyle yapıştım. Ya, ya.
Ne?
Aa, dağıldı.
Sıyarla toplayacağız. Anne sıyarla toplayacağız değil mi?
Evet.
Ama hepsini alıyor. Bunları da ben toplayacağım. Bunları ben.
Bir tane, bir tane, bir tane. Ben toplamasaydım seni bekleyemem bak, balıklar ölecek. Anne, var ya, ahtapotların 9 canı varmış.
Hı. Kedileri gibi mi?
Ne?
Kedilerin 3 canı var.
Hayır, 7 canı. 7 mi 9 mu? Öyle bir şey.
Yok. Ah, hele şükür.
Al.
Tamam. Bir tane dur, bir tane sen, tamam mı?
Ben kendimi vereyim. Ama bak yemiyorlar.
Dur, o fark edecek onu. Bak fark ederler şimdi. Bir daha şey açarken.
Bakın şu benimki. Şu şekilli şukullu olan benimki.
Şu altın olan benimki.
Ay çok susadım anneciğim. Ay susadım.
İster misin? Su içiyor. Döküyorsun ama yarısını döktün yere. Yere döktün yarısını da. Eliyle tutuyor bak, destek veriyor bir de. Uy anneciğim. Oh oh oh, yarasın. Ay çok susamış benim kızım. Çok mu susadın? Hep döktün ama. Olsun. Oh. Herkese merhaba. Herkese merhaba. Herkese merhaba Nehir. Bak şuraya bak. Bak orada Nehir var. Nehir kuzusu var orada. Nehir kuzusu. Herkese merhaba. Bugün günlerden salı. Bugün günlerden salı. Ben şimdi çocukları okula bıraktım. Eve geldim. Bir kısım toplamıştım mutfağa. Ama çocukların odası çok dağınık. Çocukların odasını toplayacağım. Hemen kısaca anlatayım size. Çocuklar nasıl okula gidiyorlar. Annem götürüyor duruyor. Ben Yiğit'i götürüyorum. Ama bazı zamanlar bugün olduğu gibi ve çoğu zaman öyle olacak havalar soğudukça hep beraber biniyoruz arabaya. Ben annemle Duru'yu okula bırakıyorum kapının önüne. Annem Duru ile birlikte içeri giriyor. Teslim ediyor onu, kartını basıyor. Sonra yürüme eve dönüyor. Ben de oradan gidiyorum. Yiğit'i bırakıyorum. Biz de Nehir'le eve dönüyoruz. Akşamları da işte soğuk olduğunda yine önce gideceğiz. Duru'yu alacağız hep beraber. Ondan sonra gideceğiz. Abiyi alacağız. Bu kız da evde. Bu bebek de evde duruyor. Kocaman oldu. 5 aylık oldu bu bebek. Büyüdü, koca kız oldu. Değil mi? Biz o aralarda çekemedik. Çünkü çok önemli ve mühim sebeplerimiz vardı. Hala aynı sebepler mevcut. Ama olsun dedik. Kabul ettik, sindirdik ve yolumuza devam ediyoruz, değil mi anneciğim? Değil mi? Değil mi? Hani kıyafetleri saymıyorum. Burada bir şeyler yaptılar. Böyle her şey dağınık o yüzden. Buralar açılmış, dağıtılmış. El işi kağıtları dağıtılmış, projeler yapılmış. Ortada duruyor.
Böyle böyle böyle. Çok ye, çok ye. Yaptım yedireyim mi sana? Canan yedireyim mi mama?
Ben?
Heh. Günaydın. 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 Hey, annem. Günaydın. Ne yapıyorsun sen? Güzel uyudun mu? He? Hoş hoş. Gel seni koyayım buraya. Güzel uyudun mu? Anneciğim. Şunu alalım. Ay, hoppa. Hoppa. Ya oturmayacağım mı? Dur aşkım. Dur anneciğim. Hı. Bağlayalım. Anneannesi üşür dedi, yelek giydirecek üstüne. Uykudan uyandı ya.
Buz gibi Canan.
Bak anneanne. Anneanne yelek mi giydireceksin? Üşür dedi anneannesi. Üşür. He. Aşkım.
Dayanamaz anneanne. Ona asla dayanamaz. Çocuğunu hapsediyor.
Mihir uyanınca yemeğin altını kapattım. Yine kısayım da.
Anne. Anne.
Nehir, puf mu yaptın?
Eti puf yapmış.
Puf yapmış. Oo, puf yapmış benim kızım.
Koklayayım mı? Koklayabilir miyim?
Koklamak istiyor musun?
Aa, bu ne?
<laughs> Bebeklerin kakası öyle kokar.
Sarımsak bile böyle kokmuyor.
Çocuklar okuldan geldi ama Duru Kuş anneannesiyle birlikte gitti. Anneannesine kalmak istedi. Yiğit burada. Şimdi çorba içiyor, yemek yiyecek. Sonra da ben yiyeceğim. Murat gelmedi. Daha gelecek. Yolda Murat Antep'teydi. Hey, tamam.
Anne arkanı göster.
Gösteremedim ki benim kolum çünkü. Göster.
Ne yazıyor?
Antep'teydi, geldi. İndi uçaktan, birazdan gelir. Hey, gözükmüyoruz ki biz.
Nerede? Ha. Anladım. Hı.
Sıcak mı?
Hı hı. Şunlar da sarımsak değil mi?
Hı hı.
Bu ne? Sarımsağın bulunmadığı yer yok.
Afiyet olsun. Güzel olmuş mu?
İlk defa patates yemeğini beğendim.
Ha. Daha önce beğenmeden mi yiyordun?
Hmm.
Aşkım. Hey. Aşkım. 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 Baksana bana. Kuzum.
Düşersin. Al burada. Burada bebeğin. Düşersin bebeğim. Nehir uyudu gördünüz. Yiğit içeride ders yapıyor. Murat çay içiyor, yanında oturuyor, ona eşlik ediyor. Şimdi başlıktan da gördüğünüz üzere anlatmak istediğim birkaç bir şey var. Kabullendim. Hepsini çöpe attım. <laughs> Vardır bir hikmeti dedim. Hazmettim, sindirdim ve video çekmeye tekrardan karar verdim. Ne oldu? Nehir çok çabuk büyüdü. 5 aylık oldu. Bu süre gerçekten çok hızlı geçti. Planladığım gibi olmadı. Ama olabilir. Yani planlamadığım gibi olmaya da bilir. Bunu da kabullenecek yaştayım zaten. Nehir çok küçükken bir 15 gün boyunca mama verdiğimi ve sütümün arttığını, daha sonra mamayı bıraktığımı ve her şeyin yolunda olduğunu söylemiştim. Yaklaşık 2 ay her şey çok güzel gitti. 2 aydan sonra her şey tamamen tersine döndü.
4 ayla meme reddi başlayan, genelde 4 ayda meme reddi başlayan bebeklerde Nehir 2,5 aylık olduğunda, 2 ayı geçtiğinde meme reddetti. Yani emmek istemedi. Çok sık emmedi. 4 saatte bir, 5 saatte bir emdi. O da böyle uzun uzadıya 10 dakika bir taraftan, 10 dakika bir taraftan değil de 5'er dakika şeklinde. Çok az emdi. Bol uyudu, huzursuz değildi, çok mutluydu ama çok az emdi. Az emdiği için de gelişiminde, yani gelişiminde demeyelim, boy uzaması hala gayet yerinde ama kilosu diğer yaşıtları ayına göre, diğer kardeşlerine göre, yani diğer kardeşleri dediğim Yiğit'le Duru'ya göre daha eksik oldu. Bu da bize bir şey oldu yani. Kan tahlilleri yapıldı, idrar kültürü ve idrar tahlilleri yapıldı. Herhangi bir şey çıkmadı. Huzursuz değil, ağlıyor değil ama çok az emiyor oldu. Mama başlamamı söyledi doktor. Kesinlikle mama almadı. Yani 15 gün mamayı içen bebek almadığımız mama kalmadı, denemediğimiz şey kalmadı ama maalesef biberonla mama almadı. Kaşıkla mama almadı. Takviye gerekiyordu. 4 ayda olduktan sonra doktor ek gıdaya geçmemi söyledi ama ek gıdayı da kabul etmedi. Hiçbir şekilde kabul etmedi çünkü hazır değildi. Ebe hemşirem ek gıdaya geçmemi söyledi. Doktorum devam sütü gerektiğini söyledi. 6 aydan önce devam sütü istediğini, uygun gördüğünü söyledi. Ama hiçbirini kabul etmedi. Bu süreçte ben çok fazla savaştım. Sürekli emzirmeye çalıştım ama kesinlikle, yani kesinlikle emmiyordu. Halen daha öyle çok sık emdiği söylenemez. Neler neler denedik yani. Ne koş, ne şey, neler neler denedik. Yok olmadı yani. İstemiyor yani kesinlikle kabul etmiyor memeyi ama canı istediğinde, geceleri uyurken, reddedemediği durumlarda emziriyorum. Sabaha kadar deliksiz uyumaya başladı. 4. aydan sonra. Bu beni daha da germeye başladı. Birçoğunuza belki bu çok iyi bir şeymiş gibi gelebilir. Ama öyle değil. Çünkü arada beslenmesi gerekiyor. Yani 6 aylık falan değil. 6 aylık olsa tamam anlayacağız. Ben uyandırıp emziriyordum. Hala öyle yapıyorum. Ben uyandırıyorum, ben emziriyordum. Son 1-2 haftadır da geceleri ağlamaya başladı. O da herhalde bir büyüme atağından, yani büyümeden kaynaklandığını düşünüyorum. Artık 5 aylık oldu. Kilogram ve santim <laughs> vermeyeceğim. Boyu gayet normal ama dediğim gibi kilosu çok üzülüyorum. Ama sağlığında herhangi bir şey yok. Önümüzdeki ay doktor endokrin testlerini yapacak. Yani T3, T4, TSH testlerine de bakacak. Yine kan sayımına bakacak. Birçok şeyine bakacak kanda. Aynı zamanda bu cuma günü sanırım rota aşısında olacak. Bir 20 gün sonra da bu kan tahlilleri olacak. Ondan sonra benim içim daha da rahatlayacak. Zaten 6 ayda rutin yapılıyormuş bu. Ben bu ay için istedim. Biraz da bu arada rahatsızlandı. Burnu akıyor. Hafif bir öksürüyor. Hafif değil ya, bir ara böyle çok öksürüyordu. Şimdi birazcık daha aralıklı öksürmeye başladı.
Hala 5. ayda, 5. ayını doldurdu, 6. ayına girecek yani. Tam 5 aylık. Halen daha ek gıda vermeye çalışıyoruz ama kabul etmiyor. Kabul etmiyor yani. Şimdi bilmiyorum daha önce çocuk büyüttünüz mü, ilk başlarda nasıl geçiyor ama kabul edip etmeyeceğini anlayabilirsiniz. Kabul etmiyor. Biz de böyle deniyoruz. Çeşit çeşit şeyler deniyoruz. İşte kaşık maması deniyoruz. Ne bileyim bir muhallebiler, şeyler, bir şeyler deniyoruz. Sabahları yumurta veriyorum, avokado veriyorum. Azar azar, minicik minicik. Ama böyle bir problem. Yani bu benim için çok büyük bir problem. Çünkü diğer çocuklarımda sadece Duru'da bir 4 ayda Murat geldi, bölündü. Ne diyordum? Yani böyle emzirmekle savaşan bir anneyim. Devamlı emzirmeye çalışıyorum ama devamlı ve devamlı ve devamlı. Onun dışında bir sürü vlog çektim. Vardır bunlarda bir hayır diye düşünüyorum. Bir sürü vlog çektim. Alışveriş videosu çektim. Can'a kardeşime yemeğe gittik. Onu çektim. Ertesi gün gittik çektim. Spora götürdüm çocukları çektim. Çok güzel şeyler çektim. İlk çektiklerimde aktardığımda bilgisayara problem çıktı. Görüntü donmaya başladı. Diğerlerinde bilgisayar bozuldu. Halen daha bozuk. Yani onlar da hep böyle aksilik. Yani hep çocukları spora götürdük. Çocukları futbol sahasına götürdük. Onları çektim. Onları da anlattım. Ama onları da yayınlayamadım. Yani bir 5-6 tane vlog da öyle gitti. Kısacası bu aralar her şey gitti. Yani vloglar kötü gitti. Nehir'in durumu kötü değil Allah'a şükür. Yani daha kötü rahatsızlıklar var. Çocuğum sağlıklı, mutlu ama benim yani belki benimle ilgili bilmiyorum yani nasıl diyeyim. Ben daha fazla emmesini isterken, daha fazla beslenmesini isterken çok daha az beslenen çıtı pıtı bir çocuk olacak herhalde. Duru'yla kıyasladığımda herhalde çıtı pıtı bir çocuk olacak. Bunu anlatmak istedim. 6. aya girince net bir şekilde ek gıdaya geçeceğim. O zaman da çekiyor olurum inşallah. Çekeceğim diye, yani çekmek de istiyorum. Öyle bir düşüncem var. Çocuklar okula gidiyor geliyor. Nehir çok hızlı bir şekilde büyüyor. Zaman çok çabuk geçiyor. Bir şeyleri de çok fazla da kaçırmak istemiyorum. İnşallah bu videoyu da <laughs> yayınlayabilirim. İnşallah olur. Birkaç karar daha aldım. Birçok şey göstermemek için göstermemeye çabalayıp bir video çekiyorum. Ne bileyim ben, benim de buyum var, şuyum var, şöyle, böyle, böyle yapıyorum, buraya gidiyorum, bunu yapıyorum. Bunları göstermek istemedim. Hep böyle bunları üstüne geçerek vlog çekmeye başladım. Ama sonra baktım ki her şeyi gösteriyorlar, her şeyi, ne yapıyorlarsa.
Lirasına kuruşuna varana kadar, nerelere gidiyorlarsa sonuna kadar her şeyi gösteriyorlar. Hiçbir şey bilmeden çok konuşuyorlar. Sadece bir çocuk dünyaya getirip ilk anneliğinin ilk 3 aylarında gaz uzmanı, beslenme uzmanı, uyku uzmanı oluyorlar. Bunları paylaşıyorlar. Ki benim deneyimlerim birçok kişiye göre daha fazla. Bunu bilmeme rağmen ben hep böyle ahkam kesmemeye, öneri vermemeye, bana mesaj attığınızda bile ben böyle uyguluyorum ama tıbbi bir öneri değildi bu, doktor değilim. Altına bunları yazıyorum ki kimsenin sorumluluğunu almamak, kimseyi yanlış yönlendirmemek için. Ama bakıyorum, Instagram'a bakıyorum, özellikle YouTube'da da var. Sadece bir tane çocuk yapıp dediğim gibi ilk aylarında hani çocuk büyür, yaşına gelir, ne bileyim 4-5 yaşında olur, deneyimlerinizi paylaşırsınız da daha böyle 1-2 aylıkken gaz çıkarma uzmanı, bebek uyku uzmanı, bebek ilk ayları oyun uzmanı falan oluyorlar. Artık ben de şöyle bir karar aldım. Yani hiçbir ehliyetleri olmamalarına rağmen bunları yapabiliyorlar. Benim de bu konuda tabii ki bir ehliyetim yok ama tecrübelerim var. Ben de bunları paylaşacağım bundan sonra. Yani böyle çok şey yapmayacağım. Kendimi kasmayacağım, geri çekmeyeceğim. Yanlış anlarlar, aman gösteriş mi olur, aman yanlış bir şey mi olur demeden ne oluyorsa, içimden ne geliyorsa onu çekip sonuna kadar da göstereceğim.
Anne, anneannem bütün her şeyi unuttu.
Evet. Nasıl her şeyi unuttu?
Ayakkabımı, çantamı.
Niye durmadın? <laughs> Seni biberi getirecektim, unuttum.
Neyi?
Ha, biberin diyorum ya, biber salçanı. Şimdi inerken aşağıya getirecektim.
He.
Getirdim Murat da alırsın yarın.
He. Tamam.
İyi hadi iyi geceler.
Bu tutturmuş yarın da okula gitmeyeceğim diyor.
Hayır yarın ama tiyatro var.
Tiyatro var. Oh, tiyatronun parasından kurtardım. Hadi.
Aa, olmaz. Hadi öp anneanneni.
İskan.
Gel öpeyim. Sen de öp.
Gel öpeyim seni gel.
Öp anneanneni.
Bana ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Yalnız kalmazsın, oyuncaklar var ya diyor. <laughs> Eşyalarım var.
Anne ben bu işi çekmece yapıyorum ben.
Hadi oldu.
Ha, iyi hadi anne görüşürüz.
Bütün
Yattı mı Murat?
Yok yatmadı.
He.
Ders yapıyor hala.
Şey abisi.
anneanne, bütün makyaj malzemelerim burada. Bütün oyuncaklarımın tutumu burada.
Evet.
Bütün süslerim burada. Bütün tutalarım burada.
Tamam hadi gel.
Tataların.
Hadi görüşürüz anne.
Burada da annesi var.
Tatalarını yiyin hadi.
Hadi iyi geceler. Allah'a emanet ol.
Hadi iyi geceler.
Bye bye.
Bir daha gece kalmayacak bende.
Burayı da öyle bir kapatmışlar ki ambulans falan bir şey olsa, deprem olsa nasıl çıkacak millet?
Çata.
Ambulans çıkar. Hadi görüşürüz.
Bye bye.
Hadi Allah'a emanet ol.
Bye bye.
Hem görmeyen vermiyor hem şey yapıyor.
Evet aynen öyle aynen.
Bye bye.
Hadi görüşürüz anne.
Bye bye.
Anneciğim niye kalmadın anneannende?
Ne yapayım?
Ne oldu sen anlat bana. Normalde kalırsın.
Onun evinde sanki bana hani her yer ışıkları kapatıyor ya.
Ha.
O zaman bana bir his geliyor, son bir şey gelecek gibi.
Aa, olur mu öyle şey anneciğim? Anneannenin evi çok güvenli bir ev. Gel bu tarafıma geç.
Benim bizimki.
Bizimki de öyle. Senin yanında anneannen var. Hiçbir şey olmaz. Sen ona söyle. Hemen o sana sarılır, merak etme.
Belki kızın şifresini biliyordur.
Hayır anneciğim, hırsız giremez o eve. Kapının şifresini bilse bile aşağının yukarıdaki anneannenin dairesinin kapısını açamaz hırsız. Anladın mı?
Kilitsiz olsa?
Kilitsiz olsa belki açar ama anneannenin kilidi var, kilitliyor. Zaten siz hissetseniz arasanız polisi 155'e hemen gelir zaten.
Ya anne, anneannem gerçekten birileri yok zannetmiş.
Nasıl yani?
Birileri yok zannetmiş.
Birileri yok ne demek?
Bak.
He, anladım. O ses zaten. Neyse hadi geçelim artık.